Kardeşim, insanlar sandığın kadar kötü değil. Ben gelirken aşağıda dua ediyordu herkes senin için. Hiç tanımadığın insanlar bile iyiliğini düşünüyor Fuat. Bir de sen kendi iyiliğini düşünsen.
Bu kadar konuşmak yeter. Gidin başımdan. Gidin yalnız bırakın beni.
Fuat! Fuat! Fuat bak sen demin çocuklardan bahsederken bir şey dedin. Ben yetemiyorum dedin. Bak senin orada yanlışın var. Çocuklar babalarının kaç para kazandığına bakmazlar. Çocuklar babaları yanlarında mı ona bakarlar. Tamam belki eski püskü ayakkabılar giyerler. Ama başlarında bir baba olması her şeyden önemli. Sen şimdi gidersen üç evladın babalarının gölgesi olmadan büyüyecek. Sen onları kendinden mahrum mu bırakacaksın?
Cinnet geçirdi yani. Çocukları ailesi bu mu?
Baba lütfen.
Fuat ne olur kurban olayım yapma Fuat.
Baba, baba ne olur yapma.
Bak bak ailen de geldi.
Fuat, Fuat yapma.
Cemile. Ercan çocuklar.
Fuat! Fuat ne olur kulun kölen olayım yapma Fuat.
Bak, çocukların gelmiş.
Niye getirdiniz? Babalarının nasıl rezil olduğunu görsünler diye mi?
Babalarını son kez görsünler diye getirdik. Madem atlayacaksın, bari bir helallik al dedik.
Fuat! Fuat bizi sensiz bırakma ne olur Fuat.
Baba yapma.
Fuat!
Baba yalvarıyorum yapma.
Ne olur sakın yapma Fuat.
Baba lütfen yapma.
Hadi.
Yapamazsın değil mi?
Ben böyle olsun istemedim.
Biliyorum kardeşim, biliyorum.
Garibanlığın Allah belasını versin abi.
Versin kardeşim, versin, haklısın.
Baba ne olursun yapma.
Fuat! Kurban olayım bırakma bizi Fuat.
Duydun mu karın, bak sana ne diyor. Hadi kardeşim, gel tutalım. Hadi.
Ah!
Oh be kardeşim.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür bak kurtuldu babam.
Fuat'ı aldık. Herkese geçmiş olsun.
Geçti, geçti, geçti.
Çok utanıyorum be abi.
Sakın aslanım, sakın. Seni buraya çıkaranlar utanacak.
Hadi çocuklar aşağıda seni bekliyor. Hadi gidelim.
Yaşasın babam kurtuldu.
Hadi geçmiş olsun.
Çok şükür oğlum.
Tamam tamam, babanız geliyor, kucaklayacak sizi.
Babacığım. Babacığım.
Evlatlarım. Canlarım.
Kardeşim geçti gitti, biz buradayız.
Geçmiş olsun kardeşim. İyi olacak her şey, iyi, merak etme.